Satranç kanalımızdan herkese merhaba. Ben Naim Karaköse. Evet, yeni bir parti ile karşınızdayız. Bugün bir parti analiz edeceğiz. Bugün özel kılan, bu partiyi özel kılan bir durum ise bu partiyi bir Türk oyuncunun oynamış olması. Suat Atalık. Kendisi Türkiye'nin yetiştirdiği ilk büyük usta. Burada Suat Atalık Gyula Sax'a karşı oynayacak. Şimdi oyunu hep birlikte analiz edeceğiz. Çok çok fedalar içen, içeren bir oyun bu. Suat Atalık'ın belki ölümsüz oyunlarından biri diyebiliriz bu oyun için. Şimdi oyuna geçmeden önce her zaman olduğu gibi kısaca bir Suat Atalık ve Gyula Sax'tan bahsedelim. Suat Atalık sekiz yaşında satranca başlamış. yetmiş yedi seksen dört yıllarında, yani yedi sekiz yıl süreyle tüm yaş gruplarında Türkiye şampiyonu olmuş. bin dokuz yüz seksen üçte Balkan Gençler Şampiyonluğu var. bin dokuz yüz seksen altıda F M unvanını, seksen sekizde I M ve doksan dört yılında G M, yani F M'den kastettiğimiz FIDE ustası, I M'den kastettiğimiz Uluslararası Usta ve doksan dört yılında da G M yani Büyük Usta unvanını elde etmiş ilk Türk oyuncu olarak tarihe geçmiştir. doksan altıda Pekin Açık turnuvasında hiç yenilgi almadan birinciliği elde etmiştir. doksanların sonunda e, federasyonla yaşadığı bir takım sorunlar nedeniyle ülkeyi terk etmiş. Bilmiyorum hani tam olarak yani tamamıyla mı terk etmiş bilemiyorum ama Bosna Hersek milli takımı adına belli bir süre yarışmıştır. iki bin beş yılında tekrar Türkiye'ye döndü. Federasyonla hatta on yıllık bir anlaşma yaptığı biliniyor. E, bu anlaşmada yine benzer sebeplere, bir takım sebeplerle diyelim tekrardan bozulduğu için işte mahkemelik olmalar, işte ya da Suat Atalık'ın turnuvalardan, Türkiye'deki turnuvalardan men cezası alması gibi durumlar, Suat Atalık'ın tazminat talepleri gibi bir takım durumlar. İnternette araştırırsanız daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Ama şunu söyleyebiliriz. Suat Atalık Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük büyük ustalardan bir tanesi. Önemli e, köşe taşlarından bir tanesi Türk satrancında. Bizim için gurur verici bir oyuncu aslına bakarsanız. Dileriz ki Suat Atalık gibi birçok oyuncu yetiştiririz önümüzdeki dönemde. Böyle şeyler karşımıza çıkabilir. Rakibi Gyula Sax da en az Suat, Suat Atalık kadar, gerçeği söylemek gerekirse güçlü bir oyuncu. Ee, adaylar turnuvasına bile katılmış. Çok önemli oyuncularla yarışma fırsatında bulunmuş. Macaristan'ın yetiştirdiği önemli büyük ustalardan bir tanesi. Oldukça agresif bir stili var. Ee, birçok altın madalyası var milli takımıyla, Macaristan milli takımıyla dünya, e, bir takım olarak altın madalya kazanmışlar kendileri. Çok çok önemli bir oyuncu. Şimdi oyuna geçelim isterseniz. Suat Atalık burada beyazlarla oynuyor. Gyula Sax da siyahlarla oynuyor. Atalık D dört oynuyor. Ve at F altı, C dört ve E altı hamlesi. Nimzo Hint savunmasının belirleyici hamleleri bunlar. Ee, burada şimdi fil B dört düşünüyor siyah. At C üçten sonra evet beklendiği gibi oluyor ve fil B dört oynuyor. Bu oyunu aynı, ayrı zamanda ilginç kılan noktalardan bir tanesi. Çok ilginç pozisyonlar izleyeceksiniz birazdan. Ve bu pozisyonlar o zamanın teorisi olarak kabul ediliyor. Teori tabi bilgisayar teknolojisinin de gelişmesiyle birlikte güncellenmiş durumda şu anda. Kısa bir yeni teoriden de bahsedeceğiz bu açılışla ilgili, bu devam yoluyla ilgili. Evet, fil B dört Nimzo Hint savunması. Kısaca bu açılışın temel fikirlerinden de bir bahsedelim. Evet, Siyah merkeze piyon getirmedi ama e, aktif küçük taşlarıyla örneğin burada E dört sürüşünü kesmiş oldu. Siyah fil B dört yaparak. Çünkü E dört yaptığında beyaz kısa basitçe at alır E dört yapacak. Çünkü bu at açmazda şu anda görüyorsunuz. Burada en çok oynanan hamle E üç Rubinstein varyantı ama ikinci en çok oynanan hamle bu da vezir C iki hamlesi. Eğer fil alır C üç yaparsa vezir alır C üç yapacak beyaz burada ve piyonların duble olmasına engel olmuş olacak. Ve şimdi burada siyah D beş oynuyor. Ve beyaz da burada A üç hamlesini yapıyor. Bütün bu hamleler o zamanın teorisi. Şimdi eğer fil alırsa vezirle alacak ve fil çiftini elde etmiş olacak beyaz ve o şekilde yapıyor Sax. Atalık da C üçü alıyor veziriyle. At E dörtten sonra veziriyle C ikiye geri dönüyor. Ve şimdi at C altı hamlesi. D dörtteki piyona saldırmış oluyor bu şekilde siyah. Ve burada E üç hamlesi geliyor Atalık'tan. Bütün bu hamleler şu ana kadar o zaman ciddi bir teori olarak kabul ediliyor. Hatta onlarca oyun bulabilirsiniz araştırdığınız zaman bu devam yoluyla ilgili. Ve şimdi E beş oynuyor burada. Sax merkeze baskısını iyice artırdı gördüğünüz gibi piyonlar üzerinde. Şimdi e, günümüzdeki modern teoriye bakacağız öncelikle. Sonra oyuna döneceğiz. Günümüzde en çok oynanan hamle, çok popüler bilgisayar teknolojisinin de gelişmesiyle birlikte F üç hamlesi. Örneğin burada at e, F altıya geri dönerse D alır E beş var. At alır E beşten sonra da C alır D beş. Burada at alır D beş mümkün değil. Çünkü vezir E dört gibi bir hamle var. İki ata birden saldırmış oluyor ee, beyaz burada. Eğer F altı yapıp atları korumuş olursa siyah burada gördüğünüz gibi açmazdan taş kaybetmiş oluyor siyah. Onun yerine vezir alır D beş daha makul bir hamle. Ve bundan sonra da oyun E dört, vezir E altı ve sonrasında fil E üç ve buradan oyun yeni güncel teoriyle bu şekilde devam edebilirdi. Tabi o zamanlar bilgisayar teknolojisi olmadığı için oyuncular analizlerini kendi yapmak durumundaydı ya da tuttukları bir sekondant vasıtasıyla analizlerini yapıyorlardı. O zaman teorisiyle en iyi hamle C alır D beş hamlesiydi. Arkasından vezir alır D beş. Oyun da bu şekilde devam ediyor. Ve burada fil C dört. Buraya kadar her şey teori. Vezir A beş şahtan sonra B dört hamlesi geliyor. Evet burada. Ve at alır B dört. Gördüğünüz gibi bu pozisyona kadar yine teori devam ediyor. Tabii biraz kötü gözükebilir beyazın durum burada. Hem e, vezire saldırdı burada At, bu arada bu piyon açmaz da örneğin A alır B dört yaparsa vezir alır A bir. Tabi burada da bu şekilde de oyun devam edebilirdi. Beyaz burada kalite feda etmiş oldu ama at E iki ile oyuna devam edebilirdi sonrasında rok yaparak. En azından gelişim olarak üstünlüğü elde etmiş olacaktı. Aynı zamanda atı da saldırıyor şu anda beyaz. Gördüğünüz gibi ama o zamanın teorisiyle buradaki en doğru hamle vezir alır E dört hamlesi. Ve şimdi bu çifte şaha izin vermek. Oyun bu şekilde devam ediyor. Şah, eğer şah V bir yaparsa hepinizin de göreceği gibi vezir alır, şey vezir E bir mat var gördüğünüz gibi. Bu mümkün değil. Şah D bir de kötü. Çünkü at alır A birden sonra vezir A dört gibi bir tehdit var. Beyaz burada ciddi bir tempo kaybetmiş olacak. O yüzden şah D bir de iyi değil. Burada şah E iki. Evet. Burada en iyi hamle şah E iki. Sonrasında vezir E bir şahtan sonra şah F üçe geliyor. Ve belki inanmayacaksınız ama buraya kadar onlarca oyun bulabilirsiniz. Veri tabanına baktığınız zaman hala teorinin içindeyiz şu anda. Ve at alır A bir. Gördüğünüz gibi beyaz burada kalesini feda etti. Aynı zamanda file de saldırmış oldu burada siyah. Ve Atalık burada evet fil B iki oynuyor. Evet, filini bu çaprazdan geliştirdi. Bu fil çok etkili olacak. Birazdan da göreceğiniz gibi. Ve siyah da burada rok atıyor ve şahını güvene almış oluyor. Şimdi her şey burada başlıyor. Evet, oyunun güzelliği de burada diyebiliriz. Atalık burada o zamanın teorisinde en önemli hamle olan ve şu anda da evet en iyi hamle olarak kabul edilen şah G üç oynuyor. Atını F üçten geliştirecek. Şimdi hep birlikte oyunun devamını izleyelim. Burada şah H sekiz oynuyor siyah ve buradaki tehdidi F beş sürmek. Bu çaprazı kapatmak en azından. Beyaz da buna izin vermiyor. Atalık burada D alır E beş oynuyor. Evet, gördüğünüz gibi. Çünkü F beş sürüldüğünde E alır F altı geçerken alma olacak ve bu çapraz çok çok tehlike arz edecek. Aynı zamanda bu, bu çapraz da açık kalmış olacak. Şimdi burada fil E altı oynuyor. Ee, Sax ve filleri değişmeyi teklif ediyor. Şu anda siyah materyal olarak üstün. Eğer filler değişilirse siyah oldukça rahatlayacak. Ama Atalık'tan burada sürpriz bir hamle geliyor. At F üç hamlesi. Evet, görüyorsunuz hem vezire saldırıyor. Aynı zamanda bu kaleye de saldırıyor. Bu kale de boşta. Diğer kalesini de feda etmiş oldu burada Atalık. Ve vezir alır H üç, şey H bir yapıyor burada Sax. Şimdi birazcık geriye dönelim. Burada aklınıza şöyle bir durum gelebilir. Şah G üç yerine. Burada direkt at H üç de bir başka devam yolu olabilir ama şimdi bunun neden iyi olmadığını birazdan açıklayacağız. Şah G üçün bir sebebi var. Evet, şah G üç, oyunu biraz devam ettirelim.
D alır E beş, fil E altı, at F üç, vezir alır H birden sonra at G beş oynuyor burada Atalık ve gördüğünüz gibi mat tehdit ediyor bir hamlede. Bunu önlemenin tek yolu da G altı hamlesi ve burada sürpriz bir feda geliyor Atalık'tan. Evet, bakalım siz bulabilecek misiniz? Burada ustamız ne oynamış olabilir? Evet, Atalık burada at alır F yedi şah hamlesini yapıyor. Atını da feda ediyor. Eğer fil alır F yedi yaparsa durum çok kötü olacak. Çünkü E altı, evet bu fili de unutmamak lazım. Şah çekmiş oluyoruz. Şah G sekizden sonra vezir E beşe çare yok. Gördüğünüz gibi siyah burada mat olacak. Fil alır F yedi mümkün değil. Oyunda kale alır F yedi yapıyor Sax. Buraya döneceğiz ama eğer şah hareket ettirilirse, şah G sekiz olursa bu sefer de fil alır E altı var ve vezir F dört gibi tehditlerle siyah burada mat olacak. Mattan kurtuluşu yok diyebiliriz neredeyse. Bu filler çok etkili. Uzun bir analiz sonucunda mat olduğunu kendiniz de görebilirsiniz siyahın burada. G altıdan sonra at alır F yedi, kale alır F yedi oynuyor burada. En doğru hamle gerçekten de kale alır F yedi hamlesi ve sonrasında da Atalık burada fil alır E altı oynuyor. Şimdi evet, gördüğünüz gibi burada kaleye saldırmış oldu siyah ve Sax burada ilk hatasını yapıyor. Kale G yedi oynuyor. Zamanın e, belki şartlarına göre belki de en iyi hamle olarak kabul ediliyordu bu ama belki Atalık burada evet e, teori üzerinde sanırım bu hamlede yeni bir güncelleme yapıyor. Yanlış bilgi vermek istemiyorum sizlere tabii ki ama benim tahminim. Çünkü buraya kadar oynanmış oyunlara rastladım. Veri tabanını incelediğimde kale G yedi hamlesine kadar oynanmış oyunlara rastladım ve Atalık burada sürpriz bir hamle yapıyor. Fil F yedi hamlesi. Evet, filini de feda etti. Amacı burada E altı sürmek. Bu çaprazda bu fili görüyorsunuz. Evet, kale alır F yedi yapıyor siyah da burada ve E altı şahtan sonra şah G sekiz ve kaleyi almak yerine önce vezir pardon vezir E beş yerine vezir D dört yapıyor burada Atalık. Gördüğünüz gibi mat tehdidi var. Şah G sekizden sonra da şimdi kaleyi alıyor. E alır F yedi. Şah alır F yediden sonra da vezir D yedi şah ve burada Sax terk ediyor gördüğünüz gibi. Sebebi belli çünkü mat olacak. Eğer şah F sekiz yaparsa fil F altı var ve mattan kurtuluş yok. Siyah burada matı nasıl engelleyecek? Mümkün değil. Bir şekilde iki kareden de örneğin burada kale D sekiz yapıp D, E sekiz yapıp E yedi tutsa bu sefer de evet gördüğünüz gibi G yediden mat var. At Sax burada oyunu terk ediyor. Gerçekten çok heyecan verici bir oyun. İki kalesini birden feda etti burada Atalık. Ve şimdi kısaca bir oyun sonrası bir analiz yapalım. Evet. Şah E iki, vezir E bir şah. Buraya kadar her şey teori. Şah F üç, at alır A birden sonra fil B iki, rok, Ve evet, şah G üç. Bu arada evet, at H üç gibi bir hamle akla gelebilirdi aynı fikirle. Bu işe yaramayacak çünkü vezir alır H birden sonra at G beşe mat tehdidine, bunu da belirtelim. Evet, vezir alır H iki var ve gördüğünüz gibi e, siyah hem H yediyi tuttu hem de burada bir tehdidi var siyahın. Vezir H beş şah ve atı almak gördüğünüz gibi. Beyaz burada bir tempo daha harcamak durumunda. Gördüğünüz gibi şah var ve arkasından at F üç gelecek ve beyazın atağı dinmiş olacak burada. Bu yüzden şah G üç hamlesi çok önemli. Evet, şah G üç hamlesi aynı zamanda H iki piyonunu da tutmuş oluyor burada. Şimdi at F üç hazırlamış oluyor beyaz ve şah H sekiz, at F üç, pardon önce D alır E beş, F beş sürüşü olduğunda geçerken alma yapmak için. Şimdi fil E altı, at F üçten sonra vezir alır H bir ve at G beş, G altı, buraya kadar her şey güzel. Tabi oyun burada şu şekilde devam edebilirdi. Buraya kadar rakip de hiçbir hata, da yap-, hata yapmadı. Fil alır E altıdan sonra burada belki evet rakip ne oynayabilirdi derseniz. Burada kale alır F iki. Evet, bilgisayarın önerdiği bir hamle bu belki ama ee, oyunda denge, oyunu dengede tutmanın belki de tek yolu. Siyah burada belki vezir değişimine gidecek kalesini feda ederek, sonrasında bu atın da oyundan oyuna sürmüş olacak. Şah alır F ikiden sonra burada kale F sekiz şah var. Şah G üçten sonra bu şekilde oyun devam edebilirdi ve siyah zor da olsa oyuna tutunabiliyor bu pozisyonda. Sonrasında fil D yediden sonra da evet. Tabi burada yine baktığın zaman beyaz yine de avantajlı. Farklı varyantlar var ama tabi o zaman teknolojisiyle ya da tahta üzerinde hesaplamak çok zor. Fil alır E altı, kale G yedi bir hata olarak kabul edebiliriz günümüzde incelediğimizde bu hamleyi. Sonrasında evet yeni bir hamle bu. Fil F yedi hamlesi. Kale alır F yediden sonra E altı hamlesi geliyor şah ve buradan sonra artık siyahın kurtuluşu yok. Bu şekilde Atalık ölümsüz bir oyun yaratmış oluyor. İki kalesini de birden feda etti ve rakibini mat etmiş oldu gördüğünüz gibi. Evet, görüş, öneri ve yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Sizlerden gelen istekler doğrultusunda kanalımızda çeşitli şeyler yapmak istiyoruz. Evet, aynı zamanda şunu da belirteyim. Lichess nokta org'da benimle standart zaman kontrolünde oynamak isteyen arkadaşlar beni ekleyebilirler. Ee, şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum. İyi günler diliyorum.